Yanda y eşittir f2x fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre y eşittir 2 eksi fx fonksiyonunun grafiği y eksenini hangi noktada keser? Ne yapmamız lazım? Bir şey bilmiyorsak buradaki noktalara bakmamız lazım. Bu iki noktasında y neye eşittir? 0 eşittir. Yani x eşittir 2 iken y neye eşittir? 0 eşittir. Buradaki bir noktasına bakıyoruz. Bir noktasında ise nedir? Y 0'a eşitken x mi 1'e eşittir? Evet, x 1'e eşit değildir. Peki nedir? Y 1'e eşittir. Değil mi? Karıştırmayalım. Y 1'e eşitken x 0'a eşittir diyoruz. Buradan da ne olacaktır? Bize y eksenini hangi noktada keser diye soruyor. Biz buradaki x yerine ne yazalım? 0 yazalım. Burada 0 değerini bildiğimiz için 0 veya 2 yazacağız zaten. 0 yazdıysak 0 yazdım. Y de değeri ne olacaktır? 1 olacaktır. Yani şu şekilde düşünelim. Buradaki değerde yazdım. Buradaki değerde y eşittir f 2 çarpı 0. Buradan da ne olacak? F 0 olacak. Hemen buradaki denklemde de yazalım. Y eşittir 2 eksi f0 oluyor. Bu şekli alıyor. F0'ı da biliyorum zaten neye eşit? 1'e eşit. 1 yazıyorum. O zaman buradaki f0 yerine de 1 yazabilirim. Y eşittir 2 eksi 1'den 1 olarak bulunacaktır diyoruz. Cevabımız C seçeneğidir. Peki hocam buradaki 2 değerini kullansak olmaz mı? Bakın deneyelim. Y eşittir f 2 çarpı 2 yani f4 oluyor. Ben f4 değerini buradan bulup gitmem lazım. Y eşittir 2 eksi f4 diyorum. Buradan da f4 değerini yerine yazarsak f4 değeri kaça eşit? Buradan bilebiliyor muyuz? Bilemiyoruz. O yüzden buradan cevabımızı bulamayız diyoruz. Maalesef buradan yapmamız lazım. Cevabımız C seçeneğidir.